ABD Sağlık Bakanı Alex Azar'den, Rusya'nın koronavirüs aşı açıklamasına karşı önemli olanın ilk aşıyı bulması değil, önemli olan aşının Amerikan halkı ve dünya için etkili ve güvenli olmasıdır, dedi. Azar ayrıca Aralık ayına kadar milyonlarca ve 2021'e kadar ise yüz milyonlarca FDA altın standartlı aşının hazır olacağını dile getirdi. Dünya genelinde etkili olan koronavirüs salgınında yürütülen aşı çalışmalarının ilk sonuçları Rusya'dan geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova'da geliştirilen aşının Sağlık Bakanlığı'ndan onay aldığını açıkladı. Putin, bu sabah saatlerinde, koronavirüs salgınına karşı dünyadaki ilk aşı tescillendi, dedi. Aşının adının Sputnik V olacağı ifade edilirken, Rusya'nın açıklamasına ABD Sağlık Bakanı Alex Azar'den açıklama geldi. Azar, önemli olanın ilk aşıyı bulması değil, önemli olan aşının Amerikan halkı ve dünya için etkili ve güvenli olmasıdır, dedi. Şeffaf verilere ihtiyaç var. Azar, şeffaf verilere ihtiyaç olduğunu ve bu verilerin de aşının güvenli ve etkili olduğunu gösteren 3. aşama denemelerinden alınması gerektiğini sözlerine ekleyerek, bu nedenle Başkan Trump, geliştirilmekte olan tarihi Warp Speed operasyonlarına liderlik ediyor, ifadelerini kullandı. Aralık ayına kadar milyonlarca ve 2021'e kadar ise yüz milyonlarca FDA altın standartlı aşının hazır olacağını dile getirdi. Putin kızına da uygulandığını söyleyerek duyurdu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, bugün yaptığı açıklamada, aşının tüm denemelerden geçtiğini ve tescillendiğini açıklandı. Dünyada ilk Covid-19 aşısı olma özelliği taşıyan çalışmanın kızına da yapıldığını belirten Rus lider, Gamaleya Enstitüsü tarafından geliştirilen Covid-19 aşısı, Rusya Sağlık Bakanlığı'ndan onay aldı. Rusya'nın koronavirüs aşısının seri üretimine yakında başlamasını umuyorum, dedi. Aşının adı, Sputnik V oldu. Öte yandan, aşının adının Sputnik V olacağı ifade edilirken, açıklamada, 1957'de Sovyetler Birliği tarafından ilk yapay uydunun başarılı bir şekilde fırlatılması tüm dünyada uzay araştırmalarını harekete geçirdi. Bu atıfla sayesinde aşıya Sputnik 5. adı verildi, denildi.